Açayım lan, sen açma. Ayaz çok şanssız çıktı arkadaşlar.
Uy!
Uy!
Kit çıktı!
Kit çıktı! Kit çıktı!
Kit çıktı!
Kit çıktı! Kit çıktı! Kit çıktı!
Süleyman, kit çıktı,
Kit çıktı! Kit çıktı lan, kit çıktı, kit! Kit çıktı! Kit çıktı lan, kit kit! Kit, inanamıyorum!
Kit
Kit çıktı! Kit çıktı! Ekran kaydını alıyorum. Kit çıktı.
Kit çıktı arkadaşlar.
Şansıma.
Kit çıktı arkadaşlar. Ben dedim karakter çıkacak.
Arkadaşlar bu arada
Adam olacaksın Supercell.
<laughs> Kit çıktı lan. Kit çıktı.
Kit. Chester da çıkmıştı bana. Chester kit gücü.
Arkadaşlar.
Kit.
Şu an çıldırmak üzere. Kıskandım kardeşimi, kıskandım. Allah kahretsin.
Tüm beleşçi kitlere söylüyorum. Şimdi ben de beleşçi olacağım.
<laughs> Arkadaşlar bu arada karakter çıkınca çıldıran veletlere koymayın bizi. Ben 14 yaşındayım. Ama kardeşim 11 yaşında. Onu koyabilirsiniz. <laughs> Neyse, kit çıktı abi, inanamıyorum. Sizle beraber onun aksesuarını falan da açarız. Yani şu anda Supercell boş bile atsan sevinirim gerçekten.
Oğlum, yıldız gücü ver.
Bir şey demiyorum.
Yıldız.
Charlie çıktı! Charlie çıktı! Charlie!
Charlie çıktı, Charlie. Oğlum bu ne oğlum? Benim şansım ne lan bu?
Charlie çıktı.
Supercell.
Arkadaşlar Charlie çıktı. Odaya annem bastı. Charlie. Ne oluyor amına? Ne oluyor lan, ne oluyor? Ayaz, bu ne?
Supercell.
Benim şansım nedir?
Supercell, seni çok seviyorum.
Ne oldu?
Ablam ikini ben açıyorum ha.
Hayır sen açma. Hayır ben açacağım oğlum. İki tane star hediyesi açtım. Kit'le Charlie çıkardım. Geri zekalı. Böyle bir şans olamaz arkadaşlar. Böyle bir şans.